Hubi. Hubi.
Teresa, seni iş hayatımda zirveye attığım belgeseli kaydetmen için işe aldım. Bir marsupilami yakalayacağım.
Marsupilami demek. Peki söylesene, şimdiye kadar neden yakalayamamıştın?
Aa, boş ver şimdi. Uzmanlardan kurulu ekibimle tanışmışsındır. Slim kendisi iz sürme ve yakalama uzmanıdır. Bu konuda çok yetenekli. <laughs> Solundaki ise Scott. Kendisi dövüş sanatlarında uzmandır. Çıplak elle sinek bile yakalayabilir. Ha, bir de Sam var. Kendisi iletişim uzmanımızdır. İşimize yarayan bütün aletlere sahiptir.
Tekrar birlikteyiz. Teresa Powder'ın Avlanmaya Hayır adlı programını izliyorsunuz. Columbia'da iğrenç işler çeviren Becklive'ı ve onun gibileri ortaya çıkarmak için gizli görevdeyim. Heyecanlı bekleyişimiz sürüyor.
Bu sabah ilk olarak marsupilamilerin izini sürmeyi filme çekeceğiz.
Şimdi mi? Harika bir fikir ama ilk önce biraz arka plan çekimleri yaparsak daha iyi olur bence.
Hayır, zamanımız yok. Adamlarım tuzakları hazırladı bile.
Pekala, sen nasıl istersen, avcı sensin. Hem de kalpsiz bir avcı.
Orman. Marsupilamilerin korkutucu yuvası. Burası tehlikeyle dolu. Sakın aklınızdan çıkarmayın. Her adımınıza dikkat edin.
<laughs>
Ben sadece yerdeki izleri arıyordum. Wow. Wow. Marsupilamiler.
Marsupilamiler nerede?
Burada meyve parçaları onların varlığına işarettir. İşte marsupilami orada. <laughs> Kamera hazır mı?
Aa, hayır, dur dur. Ben hazır değilim. Hem sen de hazır değilsin bak.
Ne yapalım? Bu aleti Sam icat etti. Onu yakaladım. Yakaladım. Yakalamayı başardım. Onu çek Teresa. En mutlu anımı kaydet hadi. <laughs> Beklev dünyanın en iyi avcısıdır. Bu görüntüleri bütün dünya seyredecek. Oh. Oh.
Hı? Bir şey yokmuş. Hı? Oh!
<laughs> Ah, ah.
Oh! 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 Oh!
Haklısın. Bu görüntüleri bütün dünya seyredecek.
Sam! Buraya tatil yapmaya gelmedik. Bu ormana marsupilami yakalamak için geldik.
Üstün teknoloji tuzakları kurdum. Marsupilamiler o tuzaklara yakalanacaklar. Örneğin şuna bak. Kampın çevresine lazerler yerleştirdim. Onları da bayıltıcı ok atan silahlara bağladım. Dur, dur da sana göstereyim. Lazerler ayrıca bu alarma bağlı. Yani buraya yaklaşan olursa... <laughs>
Bu çok iyi. Marsupilamiler bundan kurtulamaz.
Yakaladım, yakaladım, yakaladım. Başardım mı?
Ha?
Başardım. Yakaladım. Peşimden gelin. Yakaladım.
Ah, aferin.
Size çok zeki olduklarını söylemiştim. Bundan böyle acımasız olacağız. Ama ilk olarak avımızın yerini bulmalıyız. Pekala, herkes yerine geçsin.
Ben hazırım. Yerini bulunca Marsupilami bir daha saklanamaz. Nereye gittiğini bileceğiz.
Harika. Onu kafese tıkmış gibi olacağız, öyle mi? İz sürme nasıl yapılır öğrenmeye hazır mısın?
Aa, şimdiye kadar epey kayıt yaptım zaten. Onu yakalayana kadar çektiklerime bakacağım. Biraz izin verirsen.
Ha, sen bilirsin.
<laughs> Abi de kendilerine uzman diyorlar. <laughs> Ha? Ha? Kim var orada? Ha? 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 Ah, harika, müthiş. Teresa, bu şimdiye kadarki en iyi işin. Aa, olamaz. Aa, korkma sakın, ben senin dostunum, tamam mı? Bak şimdi seni kurtaracağım. Anlaştık mı?
Dur!
Aa!
Onu yakaladık, yakaladık. Marsupilami'yi yakaladım.
Hemen sevinme.
Ha?
Acımasız adamın tekisin. Sen ve sözde uzmanların.
Ne? Ama ne? Sen Teresa Powder'sın. Bu adamların burada ya da başka bir yerde avlamalarını yasaklatan gazetecisin sen.
Ta kendisiyim. Elimdeki bu kayıtlar sayesinde bu ahmakların oralardan sonra burada da avlanmalarını yasaklatacağım.
Ne istersen yapabilirsin. Ben bu Marsupilami'nin gitmesine asla izin vermem.
Oh! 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 Oh!
Hey! Hey! <laughs>
Şu işe bakın. Muhteşem. Teşekkür ederim. Harika. Çok güzel. <laughs> Raporum muhteşem olacak. Böyle bir şey kimse görmedi.
Ne olur ne olmaz diyerek çantasına ufak bir verici koymuştum. Marsupilami onu yuvasına götürürse...
Ailenin tamamını tek seferde ele geçiririz, değil mi?
Evet. Avlanma karşıtı gazetecinin de sonu gelmiş olur. <laughs>
Oo, hayır, teşekkür ederim Marsupilami. Neyse, benim Chiquito'ya dönmem lazım. Artık yola çıkayım. Benimle gelmek mi istiyorsun? Olur. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Şanslıyız. Burada değiller. Kasetlerimi alıp hemen buradan gidelim. Ama kasetlerim nerede ha? Marsupilami? O da nedir öyle ha? O olamaz.
Aha! Biliyordum. Uyarı aletim çalıştı. Demek ki bir şey onu harekete geçirdi. Marsupilami harekete geçirmezse onu işaretlemiştir. Hücum!
Aa! Hey! Marsupilami. Onu burada bırakamam.
Aa, Scott orada mısın? Sana doğru geliyor. <laughs>
Anlaşıldı Sam.
Dikkat et, hedef solunda. Tamam Scott, hedef tam karşında.
Tamam, hazırım.
Kaan'a ateş et şimdi.
Tamam, anlaşıldı. <laughs> Özel silahımla onu yakalayacağım.
<laughs> Güdümlü füzelerim üzerindeki boyaya ayarlı. Onlardan asla kaçamaz.
Hı?
Sam, izini kaybettik. Nerede?
Irmağa doğru gidiyor. Mutlaka görürsünüz. Sam, ne oldu? Aletlerim mahvoldu. Ama merak etmeyin, başka aletlerim var. Sırt çantanızdaki tarayıcı gözlükleri kullanarak bitkilerin arkasını görebilirsiniz.
Beckley iş başında. Yuva şu anda karşımda. Planın ikinci aşamasına geçmeye hazırım.
B, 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 Uba. Huha. Bibo. Bibo. Oh.
Merhaba. <laughs> Bununla iki etti.
Ooh.
<laughs>
Uba. B.
Oh, aptallık etmeyin. Direnmenin yararı yok biliyorsunuz.
Uba.
<laughs>
Uba. Oh, baby. Oh, baby.
<laughs> İşe yarıyor. Onu gördüm.
Uba.
Au, au.
Uba. Uba.
Ama bu kadar kolay alt edemezsin beni.
Aferin Scott. Onu yapıştırdın. Güdümlü küçük ağımla onu şimdi yakalayacağım.
Uba. Uba. Oh. Uba.
Aa! Olamaz!
Orada mısınız? Ben Beckley. Bütün Marsupilami ailesini yakaladım, tamam.
Uba. Oh. Uba.
Marsupilami, acele et, ailen tehlikede.
Uba. Uba.
Evet, Beckley nerede? Kamptan ayrılmışlar.
Uba.
Ah!
Hoşçakalın Bayan Powder. <laughs>
Uba. Uba. Baba boom.
Son gülen iyi güler. <laughs> Aa, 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 affedersin Marsupilami. Haklısın, kafesi unuttum. Aileni onlardan kurtarmanın bir yolunu bulmalıyız ama nasıl?
Haklısınız Bayan Powder.
Ha?
Nasıl kurtaracaksınız? Bakın ben de merak ettim.
Hadi Marsupilami, kaybedecek zamanımız yok.
Orada mısınız Slim? Scott?
Telsizlerini kapatmışlardır.
Haklısın. Arkama yaslanıp bu anın keyfini sürebilirim artık. <laughs> İşte buna inanamıyorum. Onlardan kurtulmalıyız Sam.
Tamam.
Oh, wow.
Bizden kurtulmaya çalışıyorlar. Görürüz bakalım.
Hey, şuraya bak. Tam karşımızda, tam karşımızda köprü var, köprü.
İyi, çok iyi. Hatta harika.
Aa, olamaz. Köprü çökmüş. Ah, ya hep ya hiç. Sıkı tutun Marsupilami.
<laughs> Elveda, hoşça kalın. Hoşça kalın.
Acele etme dostum, daha her şey bitmedi. Kendine çok güvenme.
Oh!
Bam. Yeter artık. Yine çuvalladım.
Ah, ah, ah! Ben gidiyorum. Gidiyorum artık. <laughs> Dayanamayacağım.
Aa, sonunda geldiler. Su çok sığ. Durmak zorunda kalacaklar. Aa, ne yapıyor bunlar böyle? Ha? Ha? Aa! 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 Marsupilamiler. Marsupilamiler. Ama kafes boş. Hemen tekneye gitmeliyim hemen. Marsupilami. Marsupilami. Neredesin? Kimse yok mu? Ah, Marsupilami. Ah! Ama Bibi.
Bibi. Bibi, Bibi.
Ah harika. Kasetlerim, çektiğim görüntüler hepsi burada. Müthiş. Her şey burada. Sana çok teşekkür ederim.
En azından rezil olmayacağız. Teresa denen kadının kasetleri de tekneyle beraber battı.
Sevgili seyirciler,
<laughs> Oh.
birazdan izleyecekleriniz sizi çok etkileyecek. İnanın.
Olamaz. Rezil herifler.
Bu gördüğünüz avcının adı Bring Him Back Live.
Onu bir gün yakalayacağım.
O Marsupilamilerin peşindeki zalim avcı.
Benim adım Brigham Becklive'sa onu bir gün yakalayacağım.
<laughs>